Rüyada zenci görmek. Orta yaşlardaysanız durumunuzda acil bir değişikliğe, genç bir bayansanız yabancı memleketten sevineceğiniz habere, yaşlılar için de kaçınılmayacak fırsata işarettir. Rüyasında zenci gören kişi geçinebilmek için çok çalışması gerektiği anlamında taşır. Evin içinde zenci görmek uzun süredir sonuçlandıramadığınız bir işi bitireceğinize yorumlanır. Rüyada bir zenci görmek veya onunla konuşmak ayağınıza gelecek güzel bir fırsatı kesinlikle kaçırmamanız gerektiği anlamı taşır. Rüyanızda zenci bir kimseyi görmek, aydınlık günlerin çok yakında olduğu ve sıkıntılarınızın geçmek üzere bulunduğunu gösterir. Rüyada güler yüzlü bir zenci ani habere, müjdeli habere yorumlanır. Zenciden bir şey alan kazançlı çıkar, zenciye bir şey verdiğini gören bir hayır işler. Rüyanızda fazla sayıda zenci varsa birçok insanın yararlanabileceği önemli bir durumdur. Rüyada zenci sevgili görmek, anlaşmazlık, sorun, kargaşa ve kavga şeklinde tabir edilir. Rüya sahibinin böyle bir ortamda bulunup karmaşanın içinde kalacağına ya da kişisel olarak karşı tarafla böyle bir durumda birebir muhatap olmak zorunda kalacağına yorulur. Rüyada zenci bebek doğurduğunu gören kişi zor günler geçirecek demektir. Rüya sahibinin içine düşeceği ve bunalmasına neden olacağı, ağır günler yaşayacağı anlamına gelir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.